Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yeni güncellemesine bakacağız. Dur sesini açayım.
Don't be fools. Follow the rules.
Dur bu ne gelmiş acaba? Aa, hocası bir şey yok. Nasıl olmaz ya? Şurada mı var? Bayağı ama ücretsiz bir şey yok. Bak filan mı oldu acaba ya burada? Bu ekran neydi? Yeni hiperşarjlar gelmiş, hiperşarjlar gelmiş de. Bunlar yeni mi? Yeni galiba ya. Bunlar da yeniymiş. Burada böyle yeni sezon diye bir şey gelmiş, dur. Aa, ben burada bayağı bile ilerlemişim, dur. İlerlemiş olarak gösteriyor beni de. Niye sana vermedi ki? Çok saçma. Dur bakalım sık emirlerine. Bronz, gümüş, altın, elmas, gizemli, efsanevi, ustalar. Dur acaba burada direkt efsanevi olanlar var.
Your soul is mine.
Hiper etkinliği vermiş. Şunlara basket savaşı gelmiş. Aşamalı diye bir şey yazıyor burada. Sonra heh, böyle bir kostüm gelmiş. Yapışkan notu kıyık diye dur bunu deneriz. Dur. Kostüm özelliklerinde falan bir şey var mı? Yok. Dur kostümüne girmedik mi? Sen. Kuzey şu desenli tarafında Viking Bull gözüküyor.
Let's rock.
Tamam, herhalde bir şey yok burada. Niye beni bronz olarak gösteriyor, gümüş olarak gösteriyor? Dur ya, oynay oynayabiliyor muyum? Yok, oynanmıyor. Şey hiper etkinliğini oynayalım bir. Tek hesaplaşma var. Aa, tek, tek hesaplaşma ne oluyor? Şu çok iyi. Niye oyuncu bulmuyor ya? Dur internetim yoktu. Şunu açayım. Şöyle. Dur bir gir, gir, gir girip çıkayım.
Hı. Yani burada bu güzel olmuş baya.
Don't be fools. Follow the rules.
Heh. Aa, bu da yok. Ulan. Ya hiperşarjdan şu görüntüler çok iyi değil mi bu arada? Çıkış da yapamıyorum. Niye girilmiyor ya?
Don't be fools. Follow the rules.
Ben dur, son bir kez daha deneyeceğim. Dur, mesela şeyde görevli olacak diyorlardı. Bu kadar görev niye bu kadar çok görev gelmiş ya? Neyse. Aa, burada bir şey var ya. Yokmuştur. Son bir kez deneyeyim ben. İnternetim niye bu kadar kötü ya? Bir de bak haritayı da rastgele belirliyor bakın. Dursam tamam olmuyormuş.
Don't be fools.
Başka bir yerden bakalım. Dur, normal tek hesaplaşmaya girmeye çalışayım. İnternet yok. Dur, şunun hepsinden çık. Tamam. Dur, açacağım.
Don't be fools. Follow the rules.
Oyuncu aranıyor diyor. Yok, olmuyor. Dur o zaman bakmaya devam edelim ne olmuş diye.
Don't be fools. Follow the rules.
Evet, dur o zaman güncelleme notlarına bakalım. Dur, bunu, bunu oylayabiliyor muyuz? Aa, oy, oylama varmış. Bakayım. Ben galiba onu oylamışım. Oylama bitmiş galiba ya. Angelo falan yazıyor burada. Bakayım. Oo, bayağı bir kostüm gelmiş bu arada. Bir kere de deneyeyim mi? Dur bir internetimi açayım bir. Heh. <laughs> Olmuyor.
Don't be fools. Follow the rules.
Ne ücretsiz olması çok çok, çok saçma değil mi? Hep, hep oluyordu burada. Dur şu kostümü deneyelim o zaman. Kostüm de denenmiyor ya.
Don't be fools. Follow the rules.
Bu şey mi ben e, beş gün sonra oynatıyor. Hem bakın bir de böyle modlar falan varmış. Zamanlı patlama, haritadaki engeller yavaş yavaş. Haritadaki engeller yok oluyormuş. S yetmişten oluyormuş. Saldırı düşmanı isabet ettiğinde cephanenin bir kısmı anda doluyormuş. Çok iyi bu arada bu. Bu neymiş bir de arkadaş dayanışması yazıyor. Takımdaki tüm savaşçıların canı takımdaki en yüksek cana yükselir. Ne? Eee yani şey mi? İşte takımdaki en yüksek canlı kişi şey oluyormuş. Herkesin canında oluyormuş. Hem o zaman burada herkes Frank alır. Ama o saçmaymış. Yani çok mantıklı bir şey değilmiş. Sonra başka bir şey yok mu? Acaba mesela yeni sezon gelecek ya bu, bu, bu sezonki modlara ne olacak? Keşke burası olsaymış ya. Bir de benim aşamalı şeyi niye niye vermiyor? Hı, eğitim. Demin kostüm de denedik ya. Daha şimdi eğitim alanına giriyor. Ne, ne oluyor? Dur de deneyelim o zaman. Ha, tamam ben bunu YouTube'a koyarım sonra. Atışları. E, bu otuz taşlıkmış. Dur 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 atışları hemen. Öldürelim. Bu nasıl? Bak bak hiç hatırlamadan şunu öldüreceğim dur. Heh, bak. Şöyle. Ne oluyor? Demin tek hesaplaşmaya girdi ve şimdi de modu geri açtı. Bu ne ya?
Let the saving begin!
Aa hiperaj küpü. Aa. Dur dur bu etkinlik çok güzelmiş. Tam bize video başlık çıktı. O sana geliyor niye bu bana geliyor ya? Hadi. Aa direkt herkes öldü baksana.
Certified lifesaver!
Sen de gel. Ya tam da ulti atacaktım ha. Bak şimdi bir tane daha maça bağlı. Abi eğlenceli miydi yazıyor. Eğlenceli çünkü üçe girdik. yirmi, hiperajı da yirmi kez etkinleştirirsek tamam, bu çok kolaymış yani yirmi güç güç küp küp Ender, Ender, Ender. Gizemli gizemli dur dur gizemli çıkıyor. Basıyoruz. Bu bir tane hiper ta taktiği hiperaj değil ya, stres taktiği var. Nereden de şuradan mıydı? sekizinci kostümü yükselttik değil mi? Bir kere de oynayayım, ondan sonra video bitiririz. Evet, kostümü nereden bildim bu arada? Biraz salladım. E tamam, bu şimdi <laughs> on saat sonra bulur bana bir tane. <laughs> Biraz bug'lı arkadaşlar. <laughs> Demin çok garip oldu ya. Kostüm deniyordum. Kostüm denemedim. Attı şeye girdi. Maça girdi, dur. Bir şey ben de o kadar çok ma- maç başlattım. Şimdi hepsini teker teker oynatacak mı bana ya? <laughs> Eksi falan diye bir şey yok. Biraz oynatırım bize maçı. Bak şurada bir hiper şarj deneme olabilir ya. Oldu bak, güzelmiş El Primo'nunki. Oo, be be benimki de şu şey güzelmiş. Bak gerçekten şurası çok güzelmiş. Bunu da şeyininki de almıştım ya. Arka planda böyle, onları falan da göstereyim. Neyse, bu videonun da burada sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.